Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de YGS kampı. Evladım ne yapıyorsun Tonguç?
Hocam şöyle marshmallowları kızartıyorum hocam.
Evladım kamp deyince sen hemen mangal yapmışsın. Hayır evladım, bu kamp o kamp değil. Söndür bakalım şu ateşi.
Hocam.
Hayır evladım, üfleyerek söndür. Nasıl söndürüyorsun? Kapat onu.
Ha tamam.
Evet şimdi arkadaşlar bu ciddi bir kamp. YGS kampı. Öncelikle izci sözü veriyor musun?
Veriyorum hocam. İyi söylüyorum.
Ciddi bir şekilde derslerine çalışacaksın, soruları çözeceksin. Tamam mı Tonguç?
Tamamdır hocam.
Harikasın. Şimdi bu kampta Türkçe ve kampın içerisinde...
Ne var hocam kampın içinde? Hocam YGS zaten şunun şurasında 40 gün kaldı. Ben bıraktım çalışmayı hocam.
Hayır öyle bir şey yok Tonguç. Son günler çok önemlidir. En iyi çalışmayı, en verimli çalışmayı yaparsan sonuca ulaşırsın Tonguç. Türkçe ve matematikteki tüm soruları doğru cevaplamak istiyor musun Tonguç?
Yani olursa iyi olur hocam.
O zaman doğru kamptasın Tonguç. Bu kamp Türkçe ve matematikteki tüm soruları doğru cevaplamak isteyen öğrencilerin kampı.
Aa.
Yapman gereken iki şey var. Birincisi kamp kurallarına uymalısın ve aynı zamanda da günde 2 saatini bu kampa ayır.
Günde 2 saat çalışma yeter mi hocam ya?
Hayır, kamp sonrasındaki çalışmalar için daha fazla süre ama sadece bu kamp için 2 saat süre ayırman gerekiyor. Nedir? 1. Öncelikle sana birazdan aşağıda bir link vereceğiz. Bu linke tıklayarak kamp programını indiriyorsun. Kamp programı dediğimiz şöyle bir şey. Bak, hangi günler hangi derslerin olduğunu, hangi videoların açılacağını, hangi videolarla alakalı hangi sorulardan kaçar tane çözmen gerektiğini gün gün yazdık Tonguç. Bak gün gün.
Oo.
1 Şubat'ta matematikte açılacak videolar, Türkçe'de açılacak videolar ve bunların hepsini yeni yeni senin için çektik. Soru çözüm videoları, konu anlatım videoları, birçok video var ve detaylı, ayrıntılı her tür gelebilecek soruya göre konu anlatımları yapıldı. Ve YGS kampı için, tamam mı Tonguç? Ve YGS kanalında yayınlayacağız bunu. Bu da çok önemli.
Anladım hocam.
Aynı zamanda salı günü hangi videolar açılacak, çarşamba günü hangi videolar ve çarşamba günü aynı zamanda canlı yayın var. Canlı yayınlarımız olacak. Sadece kampa yönelik, YGS'ye yönelik.
Oo, canlı yayınlar da mı olacak hocam?
Evet, canlı yayında mangal yakabiliriz. O ayrı bir şey.
Oo.
Perşembe, cuma ve gün gün hangi videolar, rehberlik videoları tek tek hepsini yazdık buraya Tonguç, gördüğün gibi.
O haftada 2 canlı yayın hocam.
Aynen, geçmiş olsun videosu var en sonunda geometride. Şimdi kamp kurallarımızı programını indirdikten sonra Tonguç, çıktısını alıp ders çalıştığın ortamda görebileceğin bir yere asıyorsun. Bugün saat kaç?
Odamı asabilirim hocam.
Odan asıyorsun. Saat kaçta videonun yükleneceği belli. Kamp programında verilen görevlerini tek tek yerine getirmelisin Tonguç. Videolardaki pratik çözümleri ve kuralları kaçırma bak. Videolarda biz çok detaylı, ayrıntılı bazı önemli bilgileri verdik, püf noktaları verdik. Bunları kaçırma.
Hocam basit sorular mı çözdünüz yine?
Hem basit sorular, hem zor sorular, hem de çok zor soruları da çözdük Tonguç.
Oo.
Hatta yeri geldiğinde videoyu durdur, bunları not al defterine, not kağıdına not al Tonguç. Ve erken saatte uyumayı unutma Tonguç. Çünkü erken kalkan işine şeker katar aşına, erken kalkan yol alır, erken evlenen neyse.
Hocam anladım hocam.
Şimdi erken saatte uyumaya özen gösteriyorsun Tonguç.
Evet.
Ve çok önemli bir şey, iyi bir kahvaltı yap Tonguç. Çünkü iyi bir kahvaltı yaparsan güne erken başlar ve güçlü başlarsın. Bal varsa yumul. Bal var mı Tonguç evde?
Hocam bal var. Annem sürekli alıyor hocam.
Harikasın.
Hakiki bal hocam.
Hakiki bala yumuluyorsun.
Telefonla aradı aldı hocam.
Harikasın. 100 kutu değil mi? Motivasyonunu yüksek tutuyorsun Tonguç. Çok çalıştım diye gerinme. Az çalıştım diye de yerinme. Mutlaka YGS'den sonra Belli bir stres yaşayacaksın. YGS'de belli bir stres yaşayacaksın. Ama aynı zamanda esas sınavında LYS olduğunu unutma. Bu arada bu ne evladım? Sağdan yürü cüzdan bulursun. Bunu sen mi yükledin Tonguç ya?
Hocam ben sağdan yürüyünce hep cüzdan buluyorum.
Aynen. Bu da bir kamp kuralı. Sağdan yürü kamp. Şimdi linkimiz burada. Bu linke tıklamayı unutmayalım. Linkte de açıklamalar var. Linkte açıklamalar da var. Aynı zamanda linkle alakalı açıklamalar burada. Ve Tonguç ödülü sorumuzu yapmayı unutma. YGS kaç puan almayı hedeflediğini buraya yaz Tonguç.
500 tam puan.
İnşallah Tonguç Akademi'de video yağmuru devam ediyor. Artık kamp yağmuru devam ediyor. Kampımız yağmurlu ve videolu geçecek. Bir önceki bir sonraki videoya bakmayı unutma. Bu videoyu da like et Tonguç.
Teşekkür hocam.